Allah'ım hamd sana mahsustur. Allah'ım senin ihsanına kimse karşı çıkamaz. Senin tuttuğunu da kimse alamaz. Biz sadece sana tabiiz. Allah'ım lütfundan, rahmetinden, bereketinden ve rızkından bizlere bolca ihsan eyle. Ülkemizi ve milletimizi muhannete muhtaç etme. İstiklalimize ve istikbalimize göz dikenlere fırsat verme. Ey kalpleri çekip çeviren Rabbim, benim ve arkadaşlarımın kalbini yolun üzere sabit kıl. Bizleri sırat-ı mustakimden ayırma. Amin. Fitnelere karşı kalplerimizi koru. Allah'ım öne geçiren de geride bırakan da sensin. Şahsımı ve dava arkadaşlarımızı milletimize hizmet yolculuğundan geri bırakma. Tüm mazlumların umudu olan bu cennet vatanı İlelebet payidareyle Minarelerimizden ezanları susturma Camilerimizden Kur'an-ı Kerim nidalarını eksik etme Semalarımızdan bayrakları mahrum bırakma Allah'ım verdiğini kimse engelleyemez Engellediğini kimse veremez Uzaklaştırdığını kimse yaklaştıramaz Vatanımızın bekası milletimizin huzuru için mücadele eden kahramanları sen koru. Sen alemlerin rabbisin. Senin her şeye gücün yeter. Amin. Amin. Amin.